Dedektiflik teması her zaman ilgimi çekmiştir. Kimliği belirsiz suçluların arkalarında bıraktıkları ufak ipuçlarını takip etmek, ipuçlarını birleştirerek suçun ardındaki gizem perdesini aralamak beni heyecanlandırır. E tabii ki dedektiflik ve gizem deyince akla gelen ilk isim Sherlock Holmes'tir. Sherlock Holmes, Arthur Conan Doyle'un yazdığı kitap serisi olmanın ötesine çoktan geçmiş durumda. Yazılı edebiyatın ötesinde film ve dizi serisi olarak çok büyük başarılara ulaştı. Ben de büyük bir Sherlock Holmes hayranı olarak film ve dizileri çoktan tükettim. Yeni çekilecek film ve dizinin yeni sezonunu bekliyorum. Bu bekleyiş ise yakın zamanda bitecek gibi gözükmüyor. Ben de açlığımı dindirmek için internette araştırma yaparken Sherlock Holmes'un oyunlarıyla karşılaştım. Sherlock Holmes oyunları mı? Yani hayranı olduğum Sherlock Holmes'un yerine geçip ipuçlarını toplayarak gizemleri ben mi çözecektim? Kulağa ne kadar harika geliyor değil mi? Hemen Steam'e girip hangi Sherlock oyunuyla başlamak istediğime karar vermeye çalıştım. Ve günümüze en yakın tarihte çıkan iki bin on altı yapımı Sherlock Holmes The Devil's Daughter'ı oynamaya karar verdim. Oyuna girince ilk fark ettiğim şey Sherlock Holmes'un görünüş olarak kafamdaki Sherlock'la hiç benzememesiydi. Yani bunun neresi Sherlock Holmes? Top sakallı Teknosa çalışanına benziyor. Hatta oyunun nasıl olduğunu merak ettiği için Emre Discord'dan yayın açtım. O sırada ekrandaki kişiyi kastederek bu Sherlock mu dedi. Ben de hayır, Sherlock'un yardımcısı Watson dedim. Halbuki Sherlock'muş. Lan bunun neresi Sherlock? Bence benzemiyor, neyse. Gelelim oyuna. Sanırım şu an oyunun hikayesini, oynanışını, teknik detaylarını falan anlatacağım sanıyorsunuz. Metnin bu kısmına kadar ben de öyle sanıyordum. Ama sıkıcı olmadan anlatmanın bir yolunu bulamadım. Çünkü oyun maalesef çok sıkıcı. Oynanışın farklı yaptığı hiçbir şey yok. Biraz oyunlarla içli dışlı olmuş herkesin aşina olduğu bir oynanışı var. Hikayesi ise e işteden öteye gidemiyor. Oynayanı sinirden çatlatmak için koyulmuş gibi hissettiren aksiyon sekansları defalarca beni oyunu bırakmanın eşiğine getirdi. Vaka ile ilgili ipuçlarını toplamak ise tam bir angarya. Bulduğunuz ipuçlarını birleştirip vakayı çözmek ise böyle bir ekranda ipuçlarını doğru kombinasyonda birleştirerek ortaya çıkan iki veya üç sonuçtan size doğru geleni seçmekten ibaret. Vakayı bitirince seçimi doğru yapıp yapmadığınızı görebiliyorsunuz. İsterseniz son kısmı tekrar oynayıp seçiminizi değiştirebiliyorsunuz. Benim hiç ihtiyacım olmadı. Çünkü sunulan seçeneklerden doğru olan bariz bir şekilde ortada oluyor. Biraz kafası çalışan birinin yanlış seçmesi mümkün değil. Oyun bu kadar yavan, bayat, tatsız susuz bir haldeyken defalarca yarıda bırakmak istememe rağmen bitirmemin ise tek bir nedeni var. Merak duygusu. Oyun size şimdi ne olacak dedirtmeyi başarıyor. Olayların nereye bağlanacağını merak ettiğiniz için oyunu bırakamıyorsunuz. Tabii ki merak duygusundan yoksun biriyseniz orası başka. Hayranı olduğum Sherlock Holmes filmleri ve dizisinin yeni bölümlerini beklerken atıldığım bu Sherlock Holmes oyunları macerasının sonuna geldik.
Çünkü ben başka bir Sherlock Holmes oyununu kaldırabileceğimi düşünmüyorum. Belki başlarsam yine oynar bitiririm ama kendime bu işkenceyi yapmaya hiç niyetim yok. Zaten şu aralar Path of Exile oynamakla meşgulüm. Path of Exile hakkında Path of Exile nedir şeklinde bir video yapmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. İncelemesini yapmamı istediğiniz oyunları yorumlara yazabilir. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilir ve hala kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Gelelim bu oyuna verdiğim puana. Sırf merakıma yenik düştüğüm için bitirdiğim bu oyuna verdiğim puan... Para versen oynamam.
kırk yedi Rap kaç yaşında? kırk yedi. Şarjörde mermi kaç adet? kırk yedi. Hip hop kaç yaşında? kırk yedi. İmparator mikro başında.